Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ehlihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, imanı bozan on ilke, on maddeden ikinci maddemiz olan insanın Allah ile kendi arasında yardım dilediği, tevekkül ettiği, duada yöneldiği vasıtalar kılması kişinin imanını bozar kardeşlerim. Peki vasıta denildiği zaman vasıtadan kasıt nedir? Bir insanın sığındığı, dayandığı, andığı, yöneldiği şeyhler, efendiler, babalar, evliyalar, türbeler, mezarlar ve buna benzer olan şeylerdir. Oysa ki Allah Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle'ye sığınmalı ve sadece ondan istemelidir kıymetli kardeşlerim. Kişinin Allah ile kendi arasında yardım dilediği, tevekkül ettiği, duada yöneldiği vasıtalar kılması kişinin imanını bozardan kasıt kıymetli kardeşlerim, kişi duada sadece ve sadece Allah'a yönelerek, Allah'a dua etmeyip direkt peygamberlere, nebilere, salihlere, velilere, seyitlere, evliyalara, Allah dostlarına yönelerek Allah Azze ve Celle'den istenilmesi gerekenleri bir peygamberden veya bir nebiden, bir Allah dostu diye adlandırılmış olan birilerinden veya salih olarak görülen insanlardan, bunlar gerek diri olsun, gerek iri, e, ölmüş olan birisi olsun, Allah'tan istenilmesi gereken bir şeyi kişi Allah'ı bırakıp da bunlardan istiyor ise veya bunları Allah Azze ve Celle ile kendi arasında vasıtalar kılıyor ise, işte bu kişinin imanını bozar kıymetli kardeşlerim. Yani kişinin yetiş ya Muhammed, yetiş ya Abdülkadir Geylani, yetiş ya Hüseyin, yetiş ya falan, yetiş ya Seyyidim gibi anılması kişinin imanını bozar kıymetli kardeşlerim. Bu da ehli sünnetin icmasıyla küfür olarak kabul edilmiştir kardeşlerim. Bakın bu konu ile alakalı Rabbimiz olan Allah Azze ve Celle Rad suresinin on dördüncü ayeti kerimesinde bizlere şöyle bir haber vermekte. Hak olan davet yalnız O'nadır. Allah'ı bırakıp da çağırdıkları ise kendilerine hiçbir şekilde cevap veremezler buyurmakta. Yani Allah'ı bırakıp da Allah'tan başkalarını çağırmaları, onları yardıma, onları medet beklemeye, onlardan şifa istemeye, onlardan sıkıntıları gidermeye, onlardan bereket ummaya çağırdıkları şeyler asla kendilerine hiçbir şekilde cevap veremezler buyurmakta kardeşlerim. Yine bu konu ile alakalı Rabbimiz Allah Azze ve Celle Yunus suresinin yüz altıncı ayeti kerimesinde şöyle buyurmakta. Allah'tan başka sana fayda ve de zarar vermeyen şeylere ibadet etme. Yani sana fayda ve de zarar vermeyecek olan şeyler ne olursa olsun asla bunlara ibadet, kulluk, duada yönelme. Eğer böyle yapacak olursan, bakın ayet devam ediyor. Eğer böyle yapacak olursan o takdirde şüphesiz ki sen zalimlerden olursun buyurmakta. Yani Allah'ı bırakıp da Allah'tan başka sana fayda ve de zarar vermeyecek olan şeylere yönelip onlara ibadet edecek, onlara dua edecek, onları aracı olacak, kılacak olursan, eğer bu şekilde devam edecek olursan şüphesiz ki sen zalimlerden olursun buyurmakta kıymetli kardeşlerim. Bakın bu konu ile alakalı yine Allah Azze ve Celle Şuara suresinin iki yüz on üçüncü ayeti kerimesinde bizlere şöyle bir haber vermekte. Allah ile birlikte başka bir ilaha dua etme. Yani Allah ile beraber başka bir ilaha dua etme. Bir insan Allah'ın dışında bir başkasına nasıl dua eder? Neden dua eder? Ondan yardım bekleyebilir, ondan şifa isteyebilir, ondan medet bekleyebilir, sıkıntılarının giderilmesini isteyebilir, ondan cennete gidebilmeyi onun aracılığıyla kılmak isteyebilir. Bu veya buna benzer meselelerde Allah Azze ve Celle ayette buyurdu, dedi ki Allah ile birlikte başka bir ilaha dua etme. O takdirde sen muhakkak ki azap edilenlerden olursun buyurmakta. Yani eğer sen Allah ile beraber başka bir ilaha, ölü olsun diri olsun, Allah'tan istenilmesi gerekenlere onlardan istediğin takdirde ve tövbe etmeden Rabbine dönecek olursan kıyamette mutlaka azap edilenlerden olursun buyurmakta.
Kardeşlerim, bir de kişinin Allah ile kendi arasında vasıtalar kılmayı şöyle bir manada toplumumuzda görebilmekteyiz. Bu da şöyle dua edilmekte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin adını anarak Muhammed'in hakkı için veya Resulullah'ın yüzü suyu hürmetine, Efendimin, Seyyidimin hakkı üstüne veya mübarek gecelerin hatırına, e, ne diyelim küçük çocukların hürmetine gibi onları aracı kılarak, onları vesile edinerek Allah Azze ve Celle'den yardım, medet, şifa beklenilmekte. Mesela peygamberin hatırı için, Habibinin hatırı için veya mübarek gecelerin hürmetine veya küçük çocukların yüzü suyu hürmetine gibi buna benzer lafızlarla Allah Azze ve Celle'den dua talep edilmekte kardeşlerim. Bu da ehli sünnet vel cemaatın cumhuruna göre kitapta ve de sünnette olmayan bidat olan bir dua şeklidir. Bakın bu şirk olan, kişiyi dinden çıkaran değil, bu bidat olan böyle bir dua şekli Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ehli sünnetin metodunda cereyan eden bir dua etme şekli değildir kıymetli kardeşlerim. Bu da bidat olan dua şeklidir. Bakın bu konu ile alakalı Ahmed bin Hanbel'de gelen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. Allah'ım kendini isimlendirdiğin sana ait bütün isimlerle senden isterim buyurmakta. Şimdi hadise baktığımız zaman kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a dua ederken sadece Allah azze ve celle'nin isimlerini anarak Ya Rabbim sen kendi isminle, kendini isimlendirdiğin o isimler ile ancak senden dua ederim, senden talepte bulunurum buyurmakta. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımız zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy geldikten ta ki yirmi üç yıllık peygamberliğin sonucunda ölüm anına kadar karşılaşmış olduğu birçok zorluk, birçok meşakkatten dolayı asla kendisinden önce yaşamış olan ne bir peygamberi ne bir Resulü aracı kılarak İbrahim'in hatırına, Musa'nın hürmetine gibi diğer peygamberlerin adını anarak Allah Azze ve Celle'den böyle bir şekilde dua etme şekli asla hiçbir kaynakta bulunmamakta kıymetli kardeşlerim. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından da böyle bir dua etme şekli sahih yollardan bizlere rivayet edilmemekte kardeşlerim. Bakın bu konu ile alakalı İmam Ebu Hanife rahimeullah şöyle buyurmakta. Kendi eserinde Durul Muhtar'da geçen cümlede şöyle buyurmakta.
Allah'ın dışındaki şeylerle Allah'tan istemeyi kendi nefsime hoş görmem. Yani bir şey isteyecek isem, bir şey ister iken Allah Azze ve Celle'nin kendi zatı olan isimleri ile, sıfatları ile bunun dışında başka bir şeyi aracı olarak koyarak Allah'tan bir şey istemeyi kendi nefsime hoş görmem. Bunu caiz görmem, bunu etik görmem, bunu mübah görmem demekte kıymetli kardeşlerim. Yine bu konu ile alakalı İmam Ebi İz, bu da İmam Hanife Rahimeullah'ın, Ebu Hanife'nin mezhebindeki olan alimlerden birisi İmam Ebi İz Rahimeullah da bu konu ile alakalı Şerhül Akidetul Tahavi adlı eserde şöyle bir dua etme şekli ile alakalı şöyle buyurmakta. Resulullah ve ashabı böyle dua etmemiştir. Yani Resulullah ve ashabı falanın hatırına, falanın hürmetine, falan günlerin, falan çocukların, falan gecelerin yüzü suyu hürmetine, bunların hatırına gibi böyle bir dua etmemişlerdir. Bu şekilde dua etmek bidattır demekte kıymetli kardeşlerim. Bu söz kim? Hanifi mezhebinin imamlarından olan İmam Ebi İz Rahimeullah El Akidetul Tahavi adlı eserde böyle zikrettiğini bizlere bildirilmekte kıymetli kardeşlerim. O yüzden bu şekilde bir dua etme şekli de bidattır. O zaman bugünkü üzerinde durduğumuz konu başlığımız kişinin imanını bozan ikinci madde. Bu da neydi? Kişinin Allah ile kendi arasında yardım dilediği, tevekkül ettiği, duada yöneldiği vasıtalar kılması kişinin imanını bozar. Bunu kişinin Allah'tan istenilmesi gerekenleri bir türbeden, bir mezardan, bir ölüden veya bir diriden, bu velev ki peygamber dahi olsa Allah'tan istenilmesi gerekeni peygamberden, Abdülkadir Geylani'den, efendiden, seyitten, Allah dostu denilen insanlardan istemek kişinin imanını bozar demiştik. Bununla beraber ikinci dua etme şekli vardır ki bu da caiz olmayan, bidat olan demiştik. Bu da neydi? Kişinin Allah Azze ve Celle'den bir şeyler talep ederken, dua ederken Resulullah'ın yüzü suyu hürmetine, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hatırına, mübarek gecelerin, mübarek günlerin falan küçük çocukların hatırına, hürmetine, yüzü suyu hürmetine gibi sözlerin ise kullanılarak Allah'tan dua edilmesinin sünnette olmayan bir bidat olduğunu anlamış olduk kardeşlerim.
Allah Azze ve Celle izin verirse bir sonraki dersimizde imanı bozan üçüncü madde olan müşrikleri şirk ehli görmemek, şirklerinde şüpheye düşmek veya onların yollarını doğrulamak kişinin imanını bozar dersini işleyeceğiz. Allah Azze ve Celle izin verirse. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke etubu ileyh.